Hayat bazen hiç beklemediğin bir anda seni savurur. Elinde tuttuğunu sandığın şeyler bir bir kayıp gider. İşin, dostların, planların, hatta kalbinin en güvenli sandığı limanlar. Ve sen sorarsın, neden ben? Neden her şey elimden kayıyor? Ama hiç düşündün mü kardeşim? Belki de bu kayıplar bir felaket değil, Allah'ın sana dokunuşudur. Çünkü bazen Allah seni yükseltmek için önce senden bazı şeyleri alır. Senin elinden kayıyor sandığın şeyler, belki de senin yükündü. Belki senin önünü kapatan perdeydi. İşte asıl sır burada başlıyor. Kayıp gibi görünen her şey aslında sana açılan gizli bir lütuf olabilir mi? Şimdi gözlerini kapat ve düşün. Son zamanlarda seni en çok sarsan şey neydi? O kayıp mı? O yalnızlık mı? O hayal kırıklığı mı? Belki de tam orada göremediğin bir ilahi rahmet gizli. Bu videoda sana göstereceğim şey şu. Her şey elinden kayarken aslında Allah'ın sana daha büyük bir kapı açıyor olabileceğini ve bu kapıyı görebilen kalplerin hayatı bambaşka yaşadığını. Kardeşim, hazırsan şimdi o kapının eşiğine birlikte yürüyelim. Kardeşim, hayatında hiç oldu mu? Bir şey için yıllarca çabaladın, emek verdin, planlar kurdun. Tam her şey yoluna giriyor dedin. Sonra birdenbire elinden kayıp gitti. O an kalbine çöken o ağırlığı hatırla. İçinde bir ses, neden ben diye fısıldar. İşte o anlarda insan Allah'ı unutur değil. Çünkü akıl biter, çare tükenir, güç yetmez. Ama kardeşim, işte tam da bu anlarda gizli bir sır var. Allah bir kulunu sevdiğinde onu kendisine yaklaştırmak ister. Ve bazen bunun yolu elindekileri alıp boşluğu göstermektir. Çünkü elin doluyken Allah'a uzanamazsın. Ama boşaldığında ellerin dua için açılır. Unutma. Bir şeyin senden alınması bazen daha güzeline yer açılması içindir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlıdır. Hoşlandığınız bir şey de sizin için şerli olabilir. Allah bilir, siz bilmezsiniz.
Sen kayıp sandın ama belki de kurtuluşun orada gizliydi. Kardeşim, hiç fark ettin mi? En çok büyüdüğün anlar, en zorlandığın anlardır. Kırıldığında, yalnız kaldığında, ağladığında. O gözyaşları sadece sana acı vermedi, seni dönüştürdü. Allah bazen kalbini kırar ama sadece daha sağlam bir kalp yapmak için. Bazen seni yalnız bırakır ama aslında yanında kimse kalmasın ki ona yaslan. Ve işte burada göremediğin bir lütuf saklıdır. Çünkü insan en çok kaybettiklerinde kendini bulur. Bunu yaşayanlar bilir. Yıkıldığını sandığın yerde aslında yeniden doğuyorsun. Şimdi düşün kardeşim. Belki dost bildiklerin senden uzaklaştı. Belki işin elinden gitti. Belki kalbinin bağlandığı insan sırtını döndü. Sen bunu bir felaket sandın. Ama belki de Allah senin yolunu kapatmadı. Sadece seni daha güzel bir yola yönlendirdi. Çünkü bazen Allah'ın hayır deyişi senin için en büyük evettir. Hazreti Mevlana der ki, yıkılmadıkça yeni bir bina kurulmaz. Senin hayatındaki o yıkılışlar aslında bir hazırlıktır. İmtihan sandığın şeyler belki de terfidir. Kaybettiğini sandığın şey belki de kazancının ilk adımıdır. Kardeşim, bak etrafına. Güneş batmasa yıldızların güzelliğini görebilir misin? Gece olmasa sabahın kıymetini anlar mısın? Aynı şekilde kayıplar da birer karanlık gibidir. Ama karanlık sadece ışığın değerini göstermek için vardır. Belki sen şu anda geceni yaşıyorsun ama unutma, Allah gecenin en zifiri anında bile sabahı yaratır. Ve senin sabahın çok yakında doğacak. Sabır, işte bütün sır burada. Allah sabredenlerle beraberdir. Sabır sadece beklemek değil, kalbini isyanla kirletmemektir. Sabır, benim Rabbim bana yetti diyebilmektir. Kardeşim, şunu unutma. Allah seni asla sebepsiz yere boşluğa düşürmez. O boşluk bir ceza değil, bir davettir. O yıkılış seni yeniden inşa etmek içindir. Ve sen fark etmesen de Allah seni adım adım kendi nuruna yaklaştırıyordur. Belki de elinden kayıp giden şey senin için bir kayıp değil, kurtuluştur. Belki de seni taşıyamayacağın yüklerden azat ediyor. Belki de sana daha büyük bir kapı açmak için küçüğünü kapattı. Ve o kapı açıldığında anlayacaksın ki Hiçbir şey kaybolmamış. Sadece yer değiştirmiş. Sadece senin hakikatin için yeniden düzenlenmiş. Kardeşim, şimdi geriye dön ve düşün. Hayatında kaybettiğini sandığın her şey aslında seni bugüne getirdi. O gözyaşların seni arındırdı. O yalnızlıkların seni Rabbine yaklaştırdı. Ve o kırılışların seni olduğundan daha güçlü yaptı. Allah seni hiçbir zaman bırakmadı. Belki insanlar gitti, belki planların çöktü, belki kalbin darmadağın oldu. Ama O hep seninleydi. Gece uykusuz kaldığında da, secdede sessizce ağladığında da, kimseye anlatamadığın yüklerini kalbine gömdüğünde de. Belki sen fark etmedin ama her defasında Rabbin seni tuttu. Belki düşmene izin verdi ama parçalanmana asla. Çünkü Allah sevdiği kulunu imtihan eder. Onu sabırla yoğurur, onu teslimiyetle eğitir, onu tevekkülle büyütür. Kardeşim, senin yaşadıkların bir ceza değil. Senin yaşadıkların Allah'ın özel terbiyesi. O seni sıradan bir kul olmaktan çıkarıp kendisine yakınlaştırıyor. Çünkü her kayıp aslında bir davet. Her yalnızlık aslında bir çağrı. Her gözyaşı aslında bir dua. Ve bil ki Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyuruyor. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Bu ayet sana özel yazılmış gibi düşün. Çünkü sen terk edilmedin. Sen unutulmadın. Sen asla yalnız bırakılmadın. Şimdi senden istediğim tek şey var. Artık arkana bakma. Artık kaybettiklerinle oyalanma. Artık kim gitti diye değil, kim kaldı diye düşün. Ve bil ki yanında kalan tek gerçek dost Allah'tır. Bugün bir karar ver. Artık hayatındaki kayıpları ceza gibi değil, rahmet gibi gör. Çünkü Allah seni hazırlıyor. Belki göremiyorsun ama seni daha büyük bir güzelliğe, daha derin bir huzura, daha yüksek bir makama taşıyor. Kardeşim, senin elinden kayıyor sandığın her şey aslında seni taşıyordu. Sadece yanlış yönde. Allah şimdi seni kendi yoluna taşıyor. Ve o yolun sonunda cennet var. O yolun sonunda huzur var. O yolun sonunda kalbinin özlediği gerçek yuva var. Unutma, Allah yeter. O varsa her şey var. O yoksa hiçbir şey yok. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes al.
Kalbine şu duayı fısılda. Rabbim, beni terk etme, beni bana bırakma, kalbimi seninle diri tut ve beni sana en çok yaklaştığım halimde sabit kıl. İşte bu dua senin yeni başlangıcın olsun. Kardeşim, sen artık eskisi gibi değilsin. Sen kırıklarından güç alan bir kalbin sahibisin. Ve Allah seninle birlikte yürümeye devam ediyor. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bil ki yalnız değilsin. Biz burada birlikteyiz. Bu yolculukta kardeşiz ve ben seni bu hakikat yolculuğunda yanımda görmek istiyorum. Videoyu beğen, kanala abone ol çünkü biz burada sadece bilgi paylaşmıyoruz. Kalplerimize şifa olacak sözleri paylaşıyoruz. Ve kim bilir, belki de senin bir yorumun bir başka kardeşimizin kalbine ışık olacak. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun ve unutma. Her şey elinden kayarken aslında Allah sana en değerli olanı veriyordu. Kendisini.